Şöyle bir hikaye. A, B, C ardışık çift doğal sayılar olduğuna göre C kaçtır diye sormuş. Şimdi deminki örneğe kısmen benzer ama çözüm taktiği açısından yine yakın işlemleri var. Yine önce payda eşitliyorum. Payda eşitleyerek yazdığın zaman şunun altında 1 var. A ile genişletirsin veya daha kestirme, bu kadarıyla hiç uğraşma. Şunu yap. A ile 1'i çarp 2 ekle. Yani A eksi 2 bölü A. Aynı duygularla öbür taraftan gel. B ile 1'i çarp 2 çıkar. B eksi 2 bölü B. Çarpı öbürüne de aynı işlemi yap. C çarpı 1 eksi 2 yani C eksi 2 bölü B. C eşittir 14 bölü 15. Malzemen bu. Şimdi bundan sonra eğer yorum yapmazsan işin bayağı bir uzayacak hale geliyor. Bak şöyle bir yorum var. Bunların ardışık çift sayı olduğunu biliyorsun. Aralarındaki fark 2. Yani A ile B'nin arasındaki fark 2. Yani B sayısı A'dan 2 büyük. B ile C arasındaki fark 2. Yani C sayısı B'den 2 büyük. Şimdi arkadaşım desem ki size madem bunların aralarındaki fark 2 ve B sayısı A'dan 2 daha fazla, B'den 2'yi çıkardığınız zaman A'nın kendisi kalır. Aynı sebeple C'den de 2 çıkardığınız zaman B kalır. Şimdi bu kalanları şöyle bir yaz. Bak ne çıkacak eline. A eksi 2 bölü A çarpı A bölü B çarpı B bölü C eşittir 14 bölü 15. İşte malzeme bu. Bunu oyna. Nasıl oyna? A'ları sadeleştir, böyle oyna. A'lar gitti, B'ler gitti. Elinizde kala kala A eksi 2 bölü C kaldı. 14 bölü 15. Peki bu denklem nasıl çözülür? Bunun için yapacağın son bir hamlen daha kalıyor. Şimdi C sayısı A'dan 4 fazlaydı. O halde diyorum ki A eksi 2 bölü C sayısı A'nın 4 fazlası olduğu için C'nin yerine A artı 4 yaz. Ondan sonra bir tane bilinmeyen var. İçler dışlar çarpımı yap. İçler dışlar çarpımı yaptığımda şöyle kenara alıyorum. 15A eksi 30 eşittir 14A artı 56. Ne yaptın? Burada yaptığın işlem şu. 15 çarpı A eksi 2 dedim. A eksi 2 ile 15 çarptım. 14'te de A artı 4'ü çarptım. Parantezlerini açtım. Yani şöyle açık halini yazmadan evvel kapalı halini yazayım. Parantezleri açtığım zaman buradan alttaki ifade gelir. Bilinenleri bilinmeyenleri bir tarafa aldığın zaman 15A eksi 14A eşittir 56 eksi 30 artı 30 yapar. 14A'yı sola, 30'u sağ tarafa kaydırdığınızda buradan A eşittir 86.
A 86 gelir ama sizden istediği şey bu değil. C sayısı. A'yı bulduktan sonra artık her haltını bulursun zaten. Bu adamlar ardışık çift sayılardı. A'nın 86 olduğunu bildiğin için B sayısı 88'dir. C sayısı 90'dır. İşte arkadaşım cevap olan sayı 90.